Herkese yeniden merhaba. Bugün şu an hem Meerkat'ten hem Periskop'tan hem de yine YouTube'dan canlı yayındayız. Arada mesajlar falan da geliyor. Yaşı küçük takipçilerim lip balmlarımı çok uzun zamandır istiyorlar. Ben de biliyorlar ki ben zaten dudakları çok kuru bir insanım. O yüzden de onlarsız yaşayamıyorum. Bu da peçetelik. Bunu ben şeyden aldım. Keçe peçetelik. Paşabahçe'den aldım. 12 liraya aldım. Paşabahçe mağazalarından. Çok güzel değil mi? Böyle içine lip balmlarımı koydum. Şimdi ilk elime attım. Pot O Miracle çıktı. Bu Pot O Miracle yine Watsons'larda satılıyor. Ben bunu gördüğümde şişeyi görüp direkt böyle Vicks gibi bir şey anımsattı ve hani eski, tam o eski ambalajlardan, yani teneke kutu böyle hafif sarı gibi gözüküyor. Tam bir böyle vazelin kıvamında. Zaten yani vazelinle aynı familyadan geliyor diyebilirim. Nane kokuyor. Yoğun bir nane kokusu var. Nane, bol nane dudakları dolgunlaştırma özelliğine sahip. Yani yakıcı aslında her şey dudakları dolgunlaştırma özelliğine sahip ama yani amacı dudakları dolgunlaştırmak değil. Bunun içerisinde o kadar fazla yakıcı bir nane yok. Nane kuruyan dudaklara çok iyi geliyor. İyileştirme özelliği var. Bu Flormar'ın portakal, Allah'ım nasıl bir mandalina kokuyor. Portakal da değil bu, neyini bilmiyorum. Mandalin. Yani muhtemelen mandalina. Zaten rengi de mandalinaya benziyor. EOS'un bunlar kutu olarak, işte bu eos mesela. Birebir aynısı. Ambalajının kalitesinde işte şu tutma yerinin açısında falan bir değişiklik yok. Muhtemelen bunun imalatçısı hani ambalaj yapan kalıpları falan vesaire kalıba ya da koymuşlar. Aynısını çıkarmışlar, yapmışlar. Aynısı yani, ya da aynı yerden almışlar. Şimdi Flormar'ın nemlendiricileri bana göre, çok üzgünüm, kimse kusura bakmasın. eos zaten ilk böyle şişeleriyle, yani kutularıyla şey oldu, meşhur oldu. Kinder sürpriz yumurta gibi ve renk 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 renk. Ama Flormar daha yumuşak. eos biraz daha sert. Yani böyle daha evet sert bir lip balm. Yani dudaklara çok yoğun nem vermiyor. Karamelli. Mis gibi karamel kokuyor. Mis gibi. Bunlardan bir tanesini bugün kıyacağım. Parçalayacağım ve yeğenime, Almanya'daki yeğenime naneli eos yapımı şeyi geldi. Biliyorsunuz şunu ben yaptım. Tarçınlı yaptım ben. Nanelisini istedi. Sade ve naneli. Tamamen organik. Bunda ruj var. O yüzden tam organik sayılmaz. Ona tam organik naneli yapacağım. O yüzden bir tanesini harcayacağım. <laughs> Bu neli? Karpuzlu galiba. Evet. Zaten şişeleri de eos gibi olduğu için çok güzel. Balmi. Balmi de biliyorsunuz Watsons'larda satılıyor. Şöyle bir anahtarlığı var minik. Bunu böyle anahtarlığınıza takabiliyorsunuz. Çantanıza takabiliyorsunuz. Cep telefonunuza asabilirsiniz. Yeri varsa tabii. Balmi üçgendi bu bir zamanlar. <laughs> Ama şey bu çok yani dudağınıza sürdüğünüz anda yağ sürüyormuş gibi inanılmaz yumuşak. Diğerleriyle kıyaslanamaz. Zaten diğerleri doku olarak da kalın ve sert. Bu böyle vazelinimsi yine. Bunda böyle kimyasal bir koku geliyor, bir tat geliyor ağzıma yaptığımda. Öyle. Geçiyorum. <laughs> Öyle yani, öyle hızlıca. Şu şeyler bitsin. EOS. EOS'un bu da nelisi? Şeylisi. Yani hiç EOS'un kokuları da böyle bir albenili değil. Neli olduğunu bilmiyorum. Bence bu hepsine yüz basar yani. Hepsinin farklı bir özelliği var. Şöyle Nivea'nın lip butter'ı. EOS'lar organik. Ben öyle biliyorum. Doğru mu? Nivea. Evet, Nivea. Şunlar yani hiçbirinde yok. Nivea. Kokusu çok güzel. Kendisi çok güzel. Ambalajı zaten bildiğiniz o eski teneke klasik kutulardan. Yine bu Poto Miracle nasıl ki otantik böyle güzel duruyor. Bunların da aynı klasik Nivea kutusuna. Yalnız şu yüzükler düşüyor. Şunları bir rahat çıkarayım da rahat edeyim. Hepsini buralara takmak için yapmışlar. Bunlar için değil. Ondan sonra hem kokuları çok güzel. Yemelik yani şunu da böyle şu an diye yiyesim geliyor. Ondan sonra bu da bu kakaolu vanilya ve makadamia yağlı olan. Bunlar benim dudaklarım çok kuruduğunda ilk yardım olarak ilk sürdüğüm kremler. Çünkü çok kremsi ve yumuşak. O yüzden hani dudağımı böyle krem sürmek istiyorum. Böyle dolu dolu ki hani böyle böyle bol bol alayım, orası bir rahatlasın diye. Evet, geldik Blistex'lere. Blistex'lerin her çeşidini kullandım. Hepsini çok kullandım. Hep en çok böyle mavi, o naneli olanı. Ya hepsinden memnunum. Ama galiba en çok bunu sevdim. Bu yeşil çaylı olan versiyonu. Yeşil çaylı olan versiyonu dudaklarımı çok iyi iyileştiriyor. Gerçekten de iyileştirme özelliği çok iyi. O yüzden de çok memnunum. Le Petit Marcela. Marcela yeni geldi Watsons'lara, bir Fransız markası. Kuru ciltler için şu sarının el kremi, yüz kremi, vücut kremi, bir sürü şey var. Yüz kremi yok galiba, uydurdum onu. El ve vücut <laughs> kremi olanlar var. Bu kreme bayıldım. Ben bunu gece yatmadan sürdüm dudaklarıma ve sabah kalktığımda hala dudaklarımda nemlendirici etkisi duruyordu. Hiçbir yere gitmemişti. O yüzden bunu beğendim. Ama sürdüğünüz anda böyle hani diğerleri kadar böyle yağlı ve şey bir his bırakmıyor. Güzel nemlendiriyor. Çok çok vıcık vıcık değil. Aynı EOS'lar. Aynı EOS kıvamında diyeyim. Ondan kokusu nasıl hemen onu söyleyeyim. Yani böyle balla meyve karışımı gibi. Himalaya. Bu Himalaya Herbals yine böyle bitkisel ürünler yapan, Himalaya'nın diş fırçası da vardı zannediyorum. Bitkisel ürünler yapan bir şey. Bu lip balm'ı hiç sevmedim. Himalaya'nın lip balm'ını. Dudaklarımı nemlendirmiyor. O yüzden de yani sevmiyorum. Niye duruyor? İşte duruyor. <laughs> Evet, geldik Burt's Bees'lere. Burt's Bees Gerçekten bayağı güzel bal kokuyor ve bunların iyileştirme özellikleri de çok iyi. Favorim. Evet. Yani gerçi benim hepsi favorim ben. Ben en seçemeyen bir insanım. Bunu daha önce söylemiştim. Enlerim yok benim. Çok güzel. Bu da çok güzel yani. Ama şöyle söyleyeyim yine. Mesela Balmi'yi sürdüğünüzde çok yağlı ve anında hissediyorsunuz. İşte Nivea'yı sürdüğünüzde çok böyle kremsi ve yağlı, yine aynı sürdüğünüz anda rahatlama hissediyorsunuz. Ama Burt's Bees öyle değil. Ama Baby Lips'ler yine sürdüğünüz anda yağlı, yumuşak böyle yağ gibi kayıyor. Dudaklarınızı anında yumuşatıyor, hemen hissediyorsunuz. Bunları hemen hissetmeyen, yani hemen böyle yine eos kıvamında daha yoğun ama iyileştirme özellikleri hızlı. Kokusu da çok güzel. Vızz. Arımaya'yı bilmeyen var mı? Evet, Doktor Cenan Tuna bir Türk markası. Ambalajı harika. Çok güzel değil mi? Aynı şunun gibi. Ya bunun da ben yeşili seviyorum. Çocukluğumdan beri yeşili severim ben. Ama yani bu böyle işte yine yeşil çaylı, aynı Blistex gibi. Yeşil çayın çok böyle cilde iyi gelen iyileştirme etkileri varmış. Şurada gördüğünüz gibi minnacık kopardım. Kokusu ve şeyi tam ilaç gibi. Yani yeşil çay da kokuyor, Vicks de kokuyor ama ilaç gibi kokuyor. Ben kokusunu hiç sevmedim. O yüzden ağzıma ve dilime falan değdiği zaman da kokusunu hiç sevmedim. Uçuğa falan da iyi. Bu arada Pot in O Miracle'da uçuğa falan da iyi geliyor. Bu içindeki naneden olabilir. Bilemiyorum. Neden olabilir. Baby Lips'ler sürdüğünüz anda dudağınızı hemen yumuşacık yapan, hafif böyle bol nemlendiren ürünler. Bunları da zaten biliyorsunuz çok meşhur. Hepiniz severek kullanıyorsunuz. İki tane, bir mavisi var, bir bunu var, bir de sarısı vardı. Nerede acaba? <laughs> Nerede? Kim bilir kimde? İkisi de aynıymış ya. Aynısından almışım iki tane. Ben de farklı farklı var zannediyorum ya. <laughs> Bitti. Şöyle kutuya atalım. Ha burada bir de Nivea'nın açılmamışları var şöyle. <laughs> Bunlar zaten yedekleri diğerlerinin şöyle. Ondan sonra bu da karpuzlu. Bunlar Fruity Shine'lar. Böyle hafif parlak, çok güzel renk veriyorlar. Bu karpuzlusu, bu da kirazlısı. Ben bu kirazlının Nivea'nın bu renkli koyu bordo gibi olanlarını çok kullanmışımdır. Evet, lip balmlarımı gördünüz. Umarım fikir edinmişsinizdir. Kimini sevdim, işte çoğunu sevdim biliyorsunuz. Bazılarını hiç sevmedim. Elime yani çok net söylüyorum. Hani şunu devamlı kullanıyorum diyemeyeceğim. Şöyle yapıyorum. Yanımda duruyor zaten bilgisayarım burada. Lip balmlarım burada. Şöyle yapıyorum. Ne geliyorsa onu sürüyorum. <laughs> Gerçekten samimi söylüyorum. Videolardan haberdar olmak istiyorsanız şuraya basıp abone ol butonuna basıp kanalıma abone olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz de like etmeyi unutmayın. En kısa zamanda görüşmek üzere. Hoşça kalın. <laughs>